A1 Capital'den herkese selamlar. Bugün 17 Nisan 2023 günlerden pazartesi. Hafta başına girdik. Göksel Bey ile birlikte piyasa yorumu değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Göksel Bey.
Hoş bulduk Berna.
Evet, genel olarak aslında bu hafta açılışı nasıl gözüküyor ve haftayı nasıl bir yönle kapatacağız? Hazır bayram öncesi piyasa ne yöne gidiyor? Bunları birazcık konuşacağız. Makro tarafında, global tarafta neler var? Aslında baktığımızda yatırımcıların geçen haftanın aslında makroekonomik olayları ve jeopolitik gelen haberler vardı, hamleler vardı. Bunlardan çok fazla etkilenmiş gözükmüyor. Hatta pozitif bir görüntü vardı Cuma gününden bu yana. Bununla birlikte genel bir yorum alalım sizlerden. Görüntü nasıl? Hem ABD tarafında hem de Euro tarafında.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Avrupa ve Amerika tarafından gelen bilanço rakamlarının çok da piyasaları bozacak bir yönde değil. Özellikle bankacılık tarafında Amerika'dan gelen veriler, yani Amerika borsalarında yukarı eğilimi biraz olsun destekliyor. İç piyasada ise biraz yurt dışına nasıl diyeyim, hani göz kapalı bir şekilde, yurt dışından bağımsız bir şekilde hareketler sürüyor. Geçtiğimiz haftayı nasıl kapatmıştık? Cuma gününe kadar genelde pozitif bir seyir vardı ancak Cuma günü itibariyle hafif bir kar satışları gördük. Bunun yansımasını da haftanın ilk gününde açılış itibariyle yaşadık ancak yani sanayi hisselerinde gelen satışların banka hisselerindeki alımlarla dengelenmeye çalışan bir endeks görüntüsü var karşımızda. Bayram haftası olması nedeniyle de kısa bir hafta var. Ayrıca takas etkisi de var. Yani onu da göz ardı etmemek lazım. Bugünün işlemlerin takası Perşembe günü itibariyle bitiyor. Daha sonraki günlerde yapılacak işlemler bayram sonrasında gerçekleşeceği için piyasada bir takas avantajı denilen faktörü de bugün itibariyle yaşıyoruz. Nedir? Bugün gelen satışlar, yani krediyi taşımak istemeyen, kredi maliyetini katlamak istemeyen yatırımcıları bugün itibariyle de piyasada özellikle sanayi hisselerinde bir baskı yaratacak satışı hareketlerine neden olduğunu söyleyebiliriz. Ama genel itibariyle bir bozulma var mı? Çok da bozulma yok. Gelen satışlar genel itibariyle karşılandığını da görüyoruz.
Evet, Avrupa Merkez Bankası üyesi Centeno da faizli durma ya da 25 baz puanlık artışın uygun olabileceğini söyledi önümüzdeki süreç içerisinde. Şimdi şu an aslında Amerika tarafında da faiz kararlarının biraz daha Mayıs ayında baktığımızda fiyatlanmaların 25 baz puan fiyatlanması olduğunu görüyoruz. Ve arkasından da aslında Temmuz gibi de belki ikinci çeyrek sonu sonrasında da faizleri durdurma yönünde devam edebileceği konuşuluyor. Tabii ki burada hala bir noktada yapışkan bir enflasyon var. Sizce nasıl bir ilerleme olur faiz tarafında?
Şimdi geçen hafta Amerika'dan gelen enflasyon rakamları sonrasındaki süreçte hani bir miktar Mayıs toplantısında rakamların artık, yani geçmiş dönemleri hatırlarsak 50 puan baz puanlık bir artış olur mu ve piyasa analistlerinin genel itibariyle bu yönde beklentileri ağırlıktayken şimdi artık 25 baz puana sınırlandığını görüyoruz. Temmuz ayı itibariyle de büyük bir ihtimal bir stabilizasyon görürüz. Yani artışlar artık durur. Yani geri çekilme ya da bir azalım olur mu onu çok erken söylemek ama enflasyon faktörü küresel ekonomiler üzerinde etkisini sürdürmesine rağmen bir miktar özellikle Avrupa ve Amerika cephesinde frenlenme gelecek gibi görünüyor. Bu da hani yaz aylarında biraz küresel bazda borsalarda daha pozitif seyirler görebileceğimizi de işaret ediyor ki yani faiz zaten etkisi piyasalar üzerinde baskı unsuru olduğu bir süreci bugüne kadar yaşadık. Biraz o faktör arka plana atılırsa hisse senedi cephesinde bir miktar daha pozitif seyrin yaşandığı bir süreci yılın son günlerinde, yani son aylarına doğru görebiliriz. Daha da güçlü bir şekilde. Yani çok faiz faktörünün borsalar üzerinde etkisi ne oldu derseniz çok büyük olmadı ama yukarı harekette sınırladığını da söyleyebiliriz. Yani endeksler belli bant aralığının içerisinde dalgalanan küresel bir borsa hareketleri gördük ki bunun yansımasını Dow cephesinde, S&P cephesinde de yaşandı. Avrupa borsaları üzerinde, endeksler üzerinde de gördük. Yaz aylarında biraz daha enflasyon ya da faiz arttırım sürecinin durmasıyla beraber yani biraz daha pozitif bir görünüm bizi beklediğini söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi genel olarak bu haftaya baktığımızda Çin Merkez Bankası'nın Kasım ayından bu yana bankacılık sisteminde en düşük net fonlamayı yaptığı görüldü. Bununla birlikte tabii ki arkasından Asya piyasaları sabah saatlerinde nasıl bir görüntü içindeydi?
Yani Asya'da çok negatif bir seyir yoktu. Sadece Hindistan'da biz açılış itibariyle ki rakamlar aklımda negatif bir görünüm yoktu. Pozitifti ama yani orada yukarı hareketlerin sınırlandığını da söyleyebilirim. Bir miktar yani Çin ve Japon endeksleri, Japonya'daki endeksler bazında Nikkei'yi de göz önünde bulundurursak çok da negatif olmayan ama yukarı hareketlerinde sınırlandığının bir seyir vardı. Sabah saatlerinde hafızam yanlış hatırlamıyorsam bir Hindistan endeksi tarafında, Hindistan'da biraz Sensex'te negatifler var, negatif bir seyir vardı. Ancak gün içerisindeki piyasa hareketlerinde çok da takip ettik mi? Ben en azından kişisel olarak izlemedim. Çünkü bizim piyasa yeteri kadar volatiliteydi. Ama hani negatif yansıtan bir Asya piyasası şu an itibariyle yok.
Evet. Peki S&P 500 ve Dow Jones'a baktığımızda vadeli kısımlar nasıl hareket ediyor? Dilerseniz grafikle bakabiliriz.
İsterseniz grafiği yansıtalım o zaman.
Evet, çok iyi olur.
Şimdi S&P Dow'un vadelisine gelirsek grafikleri de çizmeye çalışalım hemen hızlıca. Şimdi Mart ortasından başlayan bir kısa vadeli rally ile beraber orta vadedeki, yani Ocak ve Aralık aylarında test edilen 34.500-34.900 direnç bandına yaklaşan bir Dow Jones vadelisini görüyoruz ki Dow'un spotunda da benzer grafikler mevcut. Burada indikatörlerde biraz bahsetmek gerekiyor. Kısa vadeli indikatörler artık aşırı alım seviyelerine gelmiş durumda. Yani stokastik indikatörüne bakarsak aşırı alım seviyelerine RSI artık fiyat eğilimine, yani fiyatı yukarı gitmesine rağmen RSI'deki yukarı eğilimin çok da fiyatı birebir yansıtmadığını görüyoruz. Burada sadece MACD indikatörü, yani orta vadeli indikatörümüz al konumunu koruyor. Ancak burada da eğilime bakarsak son günlerde biraz daha zayıflayan bir yükseliş eğilimi MACD'de var. Daha yakın planda fiyatlamalara bakarsak burada 34.450-34.900 bandı kısa vadede geçilmesinin zor olduğunu düşündüğüm iki nokta. Buralara yaklaşan bir fiyatlamalar da son günlerde var. Kısa vade açısından, en azından bu haftaki süreç açısından bu dirençlerin üzerinde bir fiyatlamayı ya da en azından bu direnç bandının içinde bir fiyatlamayı görmeyi beklemiyorum. Bir düzeltme eğilimi görebiliriz. Burada ilk etapta takip edilmesi gereken noktada 33.590 seviyesi. Bu geçmiş dönem buraları direnç olarak takip etmiştik. Geçtiğimiz hafta bu bahsettiğim direnci destek olarak şu bölgeyi en azından göstermeye de çalışalım. Destek olarak çalıştı ve yukarı giden bir Dow'un vadelisi söz konusuydu. Artık kısa vade indikatörlere de bir miktar uyum görebiliriz. Yani fiyatı birebir karşılanmayan, negatif yönde ayrışan indikatör serisi görüyorsak burada kar satışları görülme ihtimali yüksek. Bu nedenle 33.590 seviyesinin, yani evet 33.590 seviyesinin altında bir fiyat oluşumu kısa vadede bir Dow'da gevşeme eğilimi beraberinde getirebilir diyebilirim. S&P'ye geçeyim hızlıca o zaman. Burada da 4200 seviyesi kısa vadede kritik nokta. İndikatör serisi hemen hemen Dow'dakine benzer bir görünüm var. RSI gibi, stokastik gibi, Manipüle Index gibi, Momentum gibi 2-3 tane kısa vade indikatör üst üste sayabilirim ki bunların hepsi hemen hemen negatif yönde bir ayrışma içerisinde hareket ediyor. Burada 4200 seviyesi S&P cephesinde kritik nokta. Üzerinde bir kapanışı bu hafta itibariyle görmemiz halinde gevşeme eğilimi artabilir ki bu da ilk etapta kanal desteği olan, yani son yükseliş hareketinin kanal desteği olan 4150-4140 bandını ön plana çıkartır. 4140 seviyesinin altında bir fiyatlama görürsek burada S&P cephesinde bir miktar daha bozulmanın arttığını görebiliriz ki bu da hem Dow'da da benzer görünüm olması nedeniyle bir miktar önümüzdeki hafta açısından veya bu hafta ortasından sonraki süreçte Amerikan vadelerinin kar satışlarına dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor bize.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Bir de aslında tahvil getirileri de burada dikkat çekiyor Amerika tarafında gelecek olan veriler, gelen verilerle birlikte. Tahvil kısmındaki volatilite nasıl bir görüntüsü var 2 yıllıklarda?
2 yıllıklar ben daha çok 10 yıllıkları takip ediyorum ama onu da çağıralım. İkisini beraber değerlendirelim. UST bond 2 yıl şurada. Şimdi son 3-4 haftalık süreçte hemen hemen bir aylık süreçte diyebilirim ki burada 3.50 seviyesi kısa vadeli, yani 2 aylık 2 sene.
Evet, yayında bir kopukluk oldu. Birazdan tekrardan bağlanacak Göksel Bey. Tahvillerin hareketliliğini aslında değineceğiz. Arkasından da yurt içi piyasalara bakacağız. Bununla birlikte de genel olarak aslında bayram haftasında piyasayı nasıl kapatacağız ve neler bekliyor? Biraz bunlar üzerinde değineceğiz. Ve arkasından da eğer hisse senetleriyle ilgili teknik tarafta bakmamızı istediğiniz bir hisse senedi varsa lütfen yorumlara bırakın diyorum ve şu an teknik bir kısım çözülmeye çalışılıyor.
Alo.
Evet, hoş geldiniz Göksel Bey tekrar.
Kusura bakmayın, ben hattan düşmüşüm, kendi kendime uzun bir süre konuştuktan sonra fark ettik.
<laughs>
Şimdi 2 yıllıklar için şunu söyleyebilirim. Bakın grafiği de yansıtalım. Oradan daha tekrar baştan anlatmaya çalışayım. Ekranı paylaş. Buradan arada teknik sıkıntı yaşıyoruz. Tamam. Grafiği getirebilirseniz. Şimdi burada 3.50-55 seviyeleri kritik noktalar olarak karşımıza çıkıyor ve 2 yıllıklarda yukarı eğilimin devam ettiği bir süreç birkaç günlük dönemde, yani geçtiğimiz hafta ortasından sonraki süreçte 2 yıllıklarda görüyoruz. Burada ana kritik nokta 4.18'di galiba. Hemen grafikte de bakarak söyleyeyim. Evet, 4.18. İndikatörlerin yukarı yönde olması 4.18 seviyesinin geçilme olasılığını arttırıyor. Bu nedenle bu hafta açısından özellikle Amerika vadelileri, yani Amerika endekslerini izlerken 2 yıllıklar, 10 yıllıkları yakından takip etmekte fayda var. %4.18'in üzerinde bir fiyat oluşumu görmemiz halinde yukarı eğilim bir miktar daha hızlanarak ilk etapta nereye çıkarız dersek de yani 4.50 ve 4.70 band, pardon 4.50-4.57 bandını kısa vadede test etme ihtimalini de güçlü buluyorum. İndikatörler de bu yönde hareket ediyor olması bir faiz eğiliminin yukarı yönde bir miktar hızlanabileceğini de gösteriyor. Bu hafta.
Evet. Aslında şu an ses yankı yapıyor ama geldi mi? Tamam.
Evet, teknik sıkıntılar maalesef birazcık rahatsız ediyor olabilir. Şöyle, aslında bu haftaya baktığımızda biraz daha şimdi yatırımcıların haftanın ekonomik verilerine karşılık hem de jeopolitik haberlerle birlikte çok fazla tepki vermiş gibi gözükmüyor. Şimdi Çin'in Tayvan'ın kuşatacağı haberi geldi. Bununla birlikte de aslında ABD'nin Mart ayı enflasyon rakamlarına da yatırımcılar çok fazla bir tepki vermedi geçtiğimiz haftadan bu yana. Şimdi bir de bilanço dönemi başladı. Türkiye içerisinde de aynı şekilde devam ediyor. Amerika tarafında da öyle. Bilanço açıklamaları gelecekken bugün aslında Charles Schwab, State Street ve JB Hunt bugün açıklanacak. Arkasından Johnson & Johnson, Bank of America, Netflix ve Goldman Sachs salı günü gelecek. Bunlar biraz daha piyasaya aslında hafif volatilite ve biraz daha satış baskısı getirir mi, getirmez mi? Burayı birazcık test edecek gibi gözüküyor endeksin içerisinde. Evet, genel olarak emtia tarafında nasıl bir durum var? Sanki biraz daha geri çekilme ve yatay bir seyre gelmiş gibi gözüküyor. Hem altın tarafı hem de Brent petrol tarafında durumlar nasıl? Evet, yine bir teknik sıkıntı var sanıyorum.
Ses geliyor mu şu anda?
Şimdi geldi. Evet.
Bugün biraz üst üste geliyor.
Evet.
Şimdi 86 ve 89 dolar seviyeleri Mart ve Ocak ayları itibariyle önemli dirençler olarak karşımıza çıkıyordu ki bu buraları her yaklaştığımızda da sonrasında geri çekilme eğiliminin arttığını gördük.
Evet.
Herhalde grafiği de paylaştık şu an itibariyle. Ben grafikte de göstermeye çalışayım. Şimdi mevcutta Brent petrol cephesinde bu seviyelere yaklaşan hareketler sonrasında indikatörlerde de baktığımızda burada da aşırı alım seviyelerine yaklaşan, şimdi sırayla gösterelim. En alttaki Money Flow Index, para girişi, Momentum, Stokastik, RSI gibi birçok kısa vadeli indikatörün artık aşağı yönlü eğilimini arttırdığını görüyoruz ki önemli dirençlere de gelinmiş olması burada kar satışlarının olasılığını arttırıyor. Bu nedenle 86.60-89 direnç bandını bu hafta itibariyle geçilme olasılığını çok düşük buluyorum ki kar satışlarının gelme ihtimali de şu anda daha güçlü bir durumda. Ya hafta sonuna kadarki süreçte, yani cuma gününe kadarki süreçte ilk etapta karşımıza bir 81-79 destek bandına gelen bir Brent cephesi görebiliriz. Bu nedenle özellikle Brent tarafında kaldıraçlı işlem yapan yatırımcı açısından da dikkat edilmesi gereken günlerdeyiz.
Altına geçersek XAUUS'de buradan da biraz daha geniş bazda bir grafik çağıracağız. Neler yaşandı son dönemde onları da tek tek sıralayalım. Şimdi altında Mart başında başlayan 1800 dolardan başlayan hareketle beraber yukarı eğilimi hızlandığını gördük ve Perşembe 13 Nisan, evet Perşembeydi galiba, 2048 seviyesini test eden bir ons altın gördük ve Cuma günü hızla bir geri çekim yaşandı. Şimdi bahsettiğim seviyeler 2020 ve 2022 seviyelerinde tarihi itibariyle test edilen kritik noktalar. Buralara her yaklaştığında sert geri çekilmeler, sert düzeltme hareketlerinin yaşandığı bir dönem geçirildi. An itibariyle de mevcut dirençlere yakın bir ons altın cephesi görüyoruz. Burada indikatörleri de göz önünde bulundurursak, yani geçtiğimiz 2,5-3 senelik süreçte iki önemli tarihte sert satışların geldiği benzer dirençlere yaklaşan ons altınla beraber, yani grafikle beraber değerlendirdiğimizde kar satışlarının arttığı bir dönem görebiliriz. Bugün itibariyle geçtiğimiz hafta direnç olarak çalışan 2009 seviyesinin altında ve üstünde fiyat oluşumları görüyoruz. 2009 dolar seviyesinin altında bir ons altın görmemiz halinde burada bozulma bir miktar artabilir. Bu nedenle de özellikle yurt içinde ons cephesinde veya yurt dışında, yani hem vadeli piyasada içeride veya yurt dışı işlemler yapanlar açısından 2009 dolar seviyesinin altındaki bir fiyatlamada onsta geri çekilme eğilimi göz ardı edilmemeli. Bu nedenle uzun pozisyonlara bir miktar daha temkinli kalmakta fayda var. Kısaya geç demek çok erken belki ama uzun tarafta 2009'un altındaki fiyatlarda pozisyonları azaltma şeklinde bir strateji izlenebilir.
Evet, teşekkür ediyorum. Emtia yorumuyla da ilgili teknik tarafta bölgeleri belirledik. Evet, şimdi bayram öncesi artık piyasa kapalı olacak Perşembe gününden sonra. Onun öncesinde şimdi nasıl bir hareketlilik var? Halka arzlar biraz dikkat çekiyor. Bu halka arz tarafındaki durum piyasadaki hareketliliği ne kadar etkiler Göksel Bey?
Şimdi şöyle, bakın iki ayrı cephe aslında. Şimdi halka arzlara gelen talep çok iyi. Yani 2 milyon 250 bin kişi gibi son halka arza gelen bir talep var ama bunlar piyasayı etkileyecek bir talep mi derseniz belki değil. Bu yoğunlukta bir yatırımcı talebinin olmasının sebeplerinden biri yatırımcıların bireysel olarak başvurduğunda eşit dağılımına gelmesinden dolayı bütün pay dağılımlarının ya biraz ayrı fertlerin üzerinden açılan çoklu hesaplar görebiliyoruz. Bu nedenle de yatırımcı sayısında şişmeler doğal karşılanır. Ama hani piyasayı etkiler mi buraya gelen yatırımcılar endekste bir yön değişimine sebep olur mu derseniz bence çok erken bir. Yani böyle bir etkiden söz etmek çok da doğru değil.
Endeks biraz daha endekste yön veren, endeks 30 kağıtları diyebileceğimiz bankacılık ve sanayi hisselerine gelen alımlarla fiyatlamalar gerçekleşiyor. Bayram öncesinde nasıl bir seyir var? Bugün bahsettiğim gibi kredi faktörü göz önünde bulundurduğunda yatırımcıların bazılarında satışlarını yapmasını doğal karşılıyoruz. Yani sonuçta 2-3 günlük bir fazladan kredi taşımak istemeyen yatırımcılar açısından bugün bir miktar satışlar var ama genele yayıldığını söylemek çok da doğru değil. Sabah saatlerinde bankacılık hisselerinde bir alım etkisiyle beraber sanayideki satışların karşılandığı bir görünüm söz konusuydu. Önümüzdeki dönemde de benzer hareketler, yani endekste çok büyük bir kırılma olmadan hisse bazlı hareketlerle, hisse bazlı düzeltmelerle beraber endekste bilanço fiyatlamalarını da görebiliriz.
Evet, hisse bazlı fiyatlamaların biraz daha ön planda olacağını düşünüyorsunuz. Peki BIST 100 tarafına baktığımızda şimdi buradaki puanlama biraz daha iyimser mi kalacak peki bayram öncesi? Hazır seçim tarafına doğru yaklaştık. Bir tane soru var hatta, sonra alacağım onu. Şu anki puanlamanın iyimser olduğunu söyleyebilir miyiz? Sabah saatlerinde VİOP 30 tarafı pozitif bir görüntüdeydi. Bu kısımda nasıl bir görüntü var?
Şimdi Cuma günü gelen satışlardan başlayarak anlatmak gerekir. Cuma günü yani son geçtiğimiz haftanın genelinde etkili olan pozitif havanın realizasyonu yaşandı. Sabah saatlerinde de bu realizasyonun bir miktar devamı görüldü. Pozitif hava var mı? Evet, bir miktar devam ediyor ancak seçim riski ya da seçim faktörünü göz önünde bulunduran yatırımcılar arasında biraz dengelenme söz konusu. Bu da hani pozitif havayı çok da yukarı endeks taşıyacak gibi en azından şimdilik göstermiyor. Ancak hani negatife dönen bir endeks var mıdır? O da çok da doğru değil. Yani burada daha dengeli, yukarı eğilimlerin daha sınırlı da olsa devam ettiği bir süreç en azından bu Nisan ayı sonuna kadar görebiliriz. Sonra da yaklaşan seçimle beraber daha volatil bir endeks söz konusu olacak gibi görünüyor ki kişisel kanaatimde artık Mayıs ayı ortasından, yani başından itibaren seçime geçen kadarki süreçte alıcı ve satıcıların dengelendiği sert volatiliteler yaşanabilir. Biraz haber etkisi, biraz gündem etkisi de burada endekste fiyatlamalara yön verecektir.
Evet. Teşekkür ediyorum. Gelen yorumlarda şöyle bir şey var. Evet, bir izleyicimiz piyasaların seçimi kazanana kadar yani herhangi bir tavır gösterir mi yoksa hareketinde, yapacağı harekette herhangi bir şey fark etmez mi demek istemiş. Yani buradaki volatilite kısmı seçimi kazanacak olan tarafla ilgili olabilir mi gibi bir soru çıkıyor ortaya.
Ya sonuçta iki tarafı fiyatlayacak iki yatırımcı kitlesi var sonuçta. Piyasada böyle bir realite de var. Hangisi daha ön planda çıkar ve hangisi piyasayı iter derseniz, ya bunu demek şu anda çok zor ama mutlak seçimi fiyatlayacak bir pozitif seyir yakın vadede görme ihtimalimiz geçmiş seçimlerde göz önünde bulundurursak olmalı. Ama hani şu anda 20 senelik bir süreci de göz önünde bulundurursak yeni ekonomi politikalarını yapacak kadrolara kimler olacağı daha her iki cephede de net olmadığından dolayı en azından kişisel olarak burada biraz böyle çok pozitif olmadan ama yukarı eğilimde sınırlı da olsa en azından hisse bazlı hareketlerle beraber endekste yaşanma ihtimali güçlü. Ancak kısa vadede hani seçimi ne kadar yönde fiyatlarız derseniz onu söylemek şu anda zor. Yine volatiliteyi göz önünde bulundurmak gerekir. Yine temkinli kalmayı göz önünde bulundurmak gerekir. Son haftalarda çok piyasaya bozacak haber akışları yok. Ancak seçim faktörü göz önünde bulundurursak piyasalara üzerinde etkili olacak herhangi bir haber akışı da yine piyasalarda volatiliteye neden olacak bir unsura sebep olabilir.
Evet. O zaman gelen birkaç tane hisse yorumu var aslında. Onlara da bakalım. Bir izleyicimiz Alkar'ı istemiş eğer bakabilirsek.
Alkar değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, doğru.
Alarko Carrier mı, Alka mı? Burada Kemal Bey'e net bir sorum olacak.
<laughs>
Şimdi Alarko Carrier ise farklı bir şey var. Alkar, Alkim Kağıt var. Kar, yani Alkar diye bir hisse grafiği şu anda yok. Alkim Kağıt olmayacağına göre Alkar'dır. Alarko Carrier'dır. Burada da 451 seviyesi ve 444 seviyesi yakın vadede önemli destekler. Bu desteklerin üzerinde Şubat başı itibariyle iki defa test ettiğimiz çok önemli kritik destekler olarak da karşımıza çıkıyor. Mevcut desteklerin üzerinde kalındığı sürece pozisyonlar sürdürülebileceğini düşünüyorum. Ancak yani beklentimin tersinde bir kırılma yaşanırsa pozisyonlarda çok da ısrar edilmemesi gerekir ki burada 442 seviyesinin altında fiyat oluşumu tekrar geçtiğimiz aylarda yani Aralık başından başlayan ve Şubat ortasına kadar süren bir düzeltme eğilimi bir miktar daha artarak devam etmesine neden olabilir. Dikkat etmesi gereken seviye olarak 442 seviyesini verebilirim.
Evet. Bir izleyicimiz de Tüpraş ve Söke'yi merak ediyor. Arkasından da üçüncü olarak Aselsan'a bakarsak çok keyifli olabilir diye düşünüyorum.
Tamam. Tüpraş'ı grafiğe yansıtabilirsek yani gelmiş durumda. Şimdi Tüpraş'ta indikatörlerden gitmek istiyorum. Şimdi MACD indikatörüne bakarsak Tarih olarak Şubat itibariyle başlayan ve hissedeki yatay seyire rağmen negatif uyumsuzluk içerisinde hareket eden bir orta vadeli indikatörümüz var. Kısa vadeli indikatörler, stokastik, RSI, momentum gibi indikatörlerin tamamı da aşağı yönde. Burada kritik diğer noktalardan biri de 22 ve 50 günlük ortalamanın üzerinde tutunamayan bir hisse var. Geçtiğimiz hafta üstünde ve altında dalgalanan bir seyirle beraber Cuma günü altında, yani 50 günlük ortalamanın da altında bir kapanışla beraber bugün de gevşeme eğilimini sürdüğünü görüyoruz. Burada kritik nokta ilk etapta bir 75.07, yani 75 seviyelerini yakından takip etmekte fayda var. Yeni alım için çok da önermem mevcut durumdaki görüntüyle beraber. 75 seviyelerinin üzerinde kalıp kalınmaması önemli. Kırılması halinde bu desteğin aşağı doğru bir 72 seviyesine kadar geri çekilmeyi tüpraşlı gösterebilir. Bu nedenle yatırımcılar açısından, taşıyan yatırımcılar açısından 75'in altında bir miktar pozisyon azalt veya %30, %40'lık gibi taşınan pozisyonun bir kısmını azaltarak altlarda yeni denge arayışı beklemekte fayda var. Diğer hissemiz Söke'ydi galiba. Söke Değirmencilik. Burada da halka arz sonrasında bir dengelenme çalışması var. Şubat ortası itibariyle 11.50 seviyelerini test ettik. Sonra yukarıda 19.28, 19.30'a kadar bir yükselişle beraber son aylarda da geri çekilme yaşandı ve 13.50'lerin üstünde bir taban oluşumu var. Burada teknik görünüm çok geçmişi gösterecek bir grafik olmadığından dolayı kısa vadede daha değerlendirmekte fayda var. Burada indikatörlerin çoğu negatif yönde olsa da şimdilik 13.54 seviyesini yakından takip etmekte faydalı olacağını düşünüyorum. Orayı da hemen işaretleyelim. Niçin önemli bizim için bu seviye? Şu işaretlediğim alana bakarsak piyasadaki yükselişe rağmen burada endeksten negatif yönde ayrışan ancak taban oluşumunda gördüğümüz bir hisse söz konusu. Bu nedenle Söke'de 13.54'ün üzerindeki fiyatlarda pozisyonda korunabilir. Hızlı trade yapan yatırımcılar açısından bu desteğe yaklaşan fiyatlarda tepki alımlarda denenebilir ancak desteğin altındaki fiyatlar oluşması durumunda, yani desteğin kırılması durumunda taşınan pozisyonlarda çok ısrarcı olmamasını öneririm. Alt desteklerde yeni denge arayışı bu hisse için söz konusu olabilir. 13.54 seviyesinin kırılmasıyla beraber.
Evet, son bir hissede Aselsan'ı alırsak Göksel Bey.
Aselsan hemen çağıralım onu da. Şimdi burada da yine indikatörlere bakıyorum. Kısa vadeli indikatörlerin tamamı pozitif yönde, orta vadeli indikatör al konumuna geçti ancak burada da yukarı eğilimi şu anda desteklemiyor çok fazla. Yani MACD indikatörü al konumunda olmasına rağmen eğilimi çok da yukarı yönde olmadığını görüyoruz. Bu nedenle bir miktar temkinli kalmakta fayda var hisse açısından. Hemen birkaç grafikte trend çizgilerini çizersek Şimdi orta vadeli trend direncinin üzerinde fiyatlama ayın 13 itibariyle gördük ancak kapanış bu desteğin direncin altında gerçekleşti. 22 ve 50 günlük ortalamaların da altında bir fiyatlamalar var. Bu nedenle yeni alım için çok da mevcut seviyeleri önermem ancak mevcut taşınan pozisyonlar açısından burada 52 seviyeleri yakından takip etmekte fayda var. 52'nin altındaki fiyatlama hissede baskıyı bir miktar arttırabilir. Bu nedenle grafikte çizdiğim yatay bandın geçtiği yer olan 52'nin altındaki fiyatlarda pozisyonlar azaltılabileceğini de düşünüyorum. Gevşeme eğilimi bir miktar artabilir burada. İlk etapta nereye gelir derseniz bir 49.44 ve daha geride bu desteğin de kırılması durumunda ne olur dersek de Fibonacci'den yararlanmak gerekir ve burada bir 44 seviyelerine kadar geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. 49 seviyenin altındaki fiyatlamalar.
Peki Göksel Bey, çok teşekkür ediyorum yayın için.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. İyi bir hafta diliyorum izleyen herkese.
Teşekkürler. Şimdiden herkesin bayramını da kutlarım.
Evet, şu andan şimdiden aslında gelecek olan bayramınız da kutlu olsun. Ama o güne kadar yine bir iki yayında da tekrardan görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.